Değerli dünyadaşlar, edebiyat severler, hayat severler. Bu söyleşimizde değerli konuğumuz Bâki Ayhan. Bilmeyen var mıdır bilmiyorum ama şair, yazar, eleştirmen, akademisyen, öğretim üyesi, son derece verimli, örnek bir aydınımız.
Teşekkür ederim.
Biz de PEN Yazarlar Derneği olarak dezavantajı avantaja dönüştürme çabasıyla böyle söyleşiler yapıyoruz. Yaşasın teknoloji, yaşasın gönül birliği diyoruz.
Evet.
Bâki Ayhan Bey, şiirimizin durumu ile ilgili ana gözlemleriniz neler acaba?
Hı hı. Geçmişte uzun yıllar Yapı Kredi Yayınları'nda şiir yıllığı hazırladım. Bir 6 yıl kadar. Epeyce de bir kapsamlı yayın yaptık o tarihlerde. Fakat yıllık çalışmasını bırakmış olmam, onu kapatmış olmamız benim için bir şey teşkil etmedi, engel teşkil etmedi. Hala aynı şekilde. Tabii ki tam harfiyen o yıllarda olduğu gibi olmasa bile dergilerden, efendim yeni çıkan kitaplardan, ödüllerden, bilhassa genç kuşağın tartışmalarından, yer yer çatışmalarından, ki gençlere çatışmak yakışır, uyumlu olmamak yakışır, isyankar olmak yakışır. Edebiyatta da öyledir bu, gündelik hayatta da böyledir. Bunlardan şiiri izliyorum. Çok yakından izlediğimi söyleyebilirim. Tabii son yıllarda sosyal medya işin içine girdi ve ciddi anlamda da sosyal medyada da bir yığılma da diyebiliriz, olumsuz baktığımızda buluşma diyebiliriz, örtüşme diyebiliriz. Böyle bir ortam oluştu. Nasıl ki dergilerde de çok kötü şiirlerin yanı sıra iyi şiirler yayınlanıyorsa, sosyal medyadaki tartışmaların bir kısmı da böyle. Yani yazıyı kutsallaştıracak değilim. Dergilerde ya da kitaplarda yer aldığı için çok önemli görüp, sosyal medyada olduğu için küçümseyecek değilim. Niteliktir asıl olan. Cama da yazılsa, kağıda da yazılsa, <laughs> zihnimize de yazılsa sözün değeridir benim gözümde asıl olan. O açıdan sosyal medyayı da mümkün olduğu kadar çok aktif kullanmamakla beraber takip ediyorum. Tartışmaları oradan gözlüyorum. Açıkçası dünyanın diğer taraflarında da geçmişte salgın öncesi sıkça festivallere katıldık. Türkiye içinde ya da Türkiye dışında imzalara, etkinliklere gittik. Ben çok az yerde, biraz Uzak Doğu'da, biraz Latin Amerika ülkelerinde gördüm bunu. Çok az ülkede bizdeki gibi bir şiir hareketi, şiir canlılığı var. Bu iyidir, kötüdür tartışılır. Ama gerçekten biz hala Nobel'i romanla almış olmamıza rağmen, ki alkışlanası bir harekettir, romanı Nobel'le almış olmamıza rağmen şiir bizde hala gençlerin ilk tecrübeleri, kendilerini ilk denedikleri yer. Ha, sonra öyküye, romana geçenler olabiliyor. Yahut direkt öyküyle romanla başlayanlar olabiliyor. Çeşitlemeleri tasnif etmek mümkün ama şiir bizde hala çok canlı bir tür. Edebiyata heves eden gençlerin kendilerini denedikleri bir tür. O açıdan gerek sosyal medyada, gerek yayıncılıkta, gerekse dergilerde, matbu dergilerde, geleneksel dergilerde şiirin hala baş köşede olduğunu söylemek mümkün. Bunun iyi tarafı, siz benden daha iyi bilirsiniz.
Estağfurullah.
Dil şiirin, şiirdeki dil, dilin süzülmüş halidir. Yani içinde mecazlarıyla, deyimleriyle, çağrışımlarıyla, o güne kadar hiç rastlamadığımız anlam ayrıntılarıyla dil gerçek anlamda şiirde yaşıyor. Yani Türkçe eğer 100 yıl sonra da, 200 yıl sonra da bu mecaz ve canlı haliyle yaşamaya devam edecekse, elbette ayrım yapmıyorum, yanlış anlaşılmasın, romana, öyküye ayrı bir değer verdiğimi bilenler bilir. Hatta bir parantez açayım, ben ilk okuma tecrübelerimden bugüne şiirden çok roman ve öykü okuyan bir okuyucuyum. Ama dilin değerini ve farklılığını, zenginliğini şiirde daha çok gördüğümüzü düşünüyorum. Belki kendim de roman ve öykü yazamadığım, sadece şiir yazdığım için böyle düşünüyor olabilirim. Fakat Türkçenin bugünkü hali, zenginliği, çağrışımları şiirde daha çok yaşıyor. Elbette bu durum edebiyatımızın uzak ve yakın geleneğiyle de ilişki içerisinde düşünülebilir. Çünkü Türkçe öncelikle şiirle var olan, işte Orta Asya Sav, Sagu Koşuk destanlarından başlayıp Yunus Emre'de billurlaşan ve ondan sonra da Anadolu Türkçesi, İstanbul Türkçesi diye tanımladığımız, bugün hala şu anda konuşurken de kullandığımız yalın Türkçeyi büyük ölçüde biz o geleneğe borçluyuz. Bugün de bu şey devam ediyor. Hani gelenek kavramı yanlış anlaşılmasın, bir dil geleneğinden bahsediyorum. Bugün elbette çok modern bir şiir yazılıyor. Yazılması da gerekiyor zaten. Birincisi bu. İkincisi sevgili Tarık Hocam, her dönemde olduğu gibi bugün de şiirde çeşitlemelerimiz var. Yani şimdi Türk şiir tarihini bir düşünelim. Tanzimat döneminde biz Namık Kemal Ziya Paşa diyoruz ama arkadan da romantikler geliyor. Hamit, Ekrem filan. Servet-i Fünun'da Fikret Cenap diyoruz ama arkadan işte Fikret'in ikinci döneminde toplumculuğu öne çıkardığını görebiliyoruz. Cumhuriyet'in ilk yıllarında yine romantikler, realistler, deneyselciler hatta. Nazım Hikmet'in Salkım Söğüt şiiri baya baya deneysel bir şiirdir. Ki kendisi romantik yaklaşımlı bir şair olarak da kendisini tanımlıyor olmasına rağmen onun şiirinde deneysellik de var, romantizm de var, hikaye var. Memleketimden insan manzaraları bir roman gibi neredeyse okunabilir. Fakat aynı yıllarda Haşim de yazıyor mesela. Dranas da yazıyor. Bir dönem sonra Cahit Sıtkı da yazıyor. Böyle de bir zenginliğimiz var. Tasnife gelmeyen bir zenginliğimiz var. Bu bugün de devam ediyor bana sorarsanız. Bir taraftan deneyselci arkadaşlar hani 90'larda olduğu gibi çok sert çıkışlar yapmıyorlar şüphesiz bugün. Biraz geriye çekilmiş gibi görünüyorlar ama onların çabaları, dergileri var. Bir taraftan benim kendimi de yanlarında gördüğüm, içlerinde konumlandırdığım her şeye rağmen modern şiirin, modern zihniyetin devam etmesi gerektiğini ısrarla savunan arkadaşlar var. Deneysel şiire yahut da postmodern yaklaşımlı şiire karşı. Şeyden gelen bir gelenek var. İşte Ahmet Arif'ten gelen hafif böyle bir köy üslubu, yerel üslup, şiveyi öne çıkarmaya çalışan şair arkadaşlar var. Toplumcu gerçekçi şiir bana sorarsanız ciddi bir atılım içerisinde. Çünkü 80'lerde biraz hafif de olsa geriye çekilmiş gibi görünüyordu. Buraya bir parantez açma ihtiyacı duyuyorum. 80 kuşağını anlatan kitap yazmış biri olarak. 80'lerde toplumcu gerçekçi şiirin önünün kesildiğini ben pek düşünmüyorum. Bu doğal bir akışın sonucuydu. Başka değerler, şiire ilişkin başka değerler öne çıktı. 60'lardan ve 70'lerden zengin bir gelenek halinde gelen toplumcu gerçekçi şiir biraz geriye çekildi. Elbette 80'lerde Ahmet Erhan müthiş bir şairdir. Nevzat Çelik, Emirhan Oğuz, toplumcu gerçekçi şiirin başka örneklerini veren şairler, hepsinin çabası saygıya değer ama başka bir konsept vardı 80'lerde. Bir 20 yıllık hafif geriye çekilişten sonra bugün genç şair arkadaşlar elinde, başta Ali Özgür Özkarcı ve Cenk Gündoğdu olmak üzere başka isimler de var. Şu an aklıma gelenler bunlar. Beni affetsinler şu an hatırlayamadığım isimler varsa. Onların öncülüğünde olmak üzere toplumcu gerçekçi şiirin biraz öne çıkmaya çalıştığını, hatta çıktığını görüyorum. Bu da sebepsiz değil. Hayat ve doğa diyalektiktir. Benden daha iyi bilirsiniz bunu. Bir şey bir dönem geriye çekilmişse mutlak surette eninde sonunda onun tersi öne çıkacaktır. Hayat bunu dayatır bize. Biz istesek de böyle olur, istemesek de böyle olur. Edebiyat ve şiir de bundan bağımsız değil. Bir dönem geriye çekilmiş gibi görünen toplumcu gerçekçi anlayışın tabii ki başka şekillerde. Yani bugünün şairi toplumcu gerçekçiliği Ali ve Cenk, Nazım Hikmet gibi yapmıyor. Ataol Behramoğlu gibi yapmıyor. Ya da ne bileyim işte Ahmet Erhan gibi yapmıyor. Onlardan gelen bir kazanım üzerinden kendi yeteneklerini, donanımlarını, birikimlerini de ekleyerek, yeni bakış açıları geliştirerek, yeri geldiğinde deneysellikten Ali biraz daha fazla yapıyor bunu. Sosyal medya dilinden, hatta çatışma dilinden, günlük hayatın argodaki çatışma dilinden yararlanarak, Cenk'in dili biraz daha siyasal şeye yakın yapıyorlar. Böyle de olacak. Bir şey isterseniz benden, fütürist bir görüş isterseniz önümüzdeki dönemde bu tarz şiirin daha bir öne çıkacağını düşünüyorum. Hayat bize bunu dayatıyor, bunu gerektiriyor çünkü.
Çok güzel. Antolojilere, seçkilere değindiniz. Son yıllarda var da ben mi rastlamıyorum? Yıllık, şiir yıllığı bulamaz oldum. Aslında şimdi şöyle, şiir öyle bir alan ki özellikle şiir, herkesi memnun etmek mümkün değil.
Evet, doğru.
Ve eksiksiz bir şey yapmak da mümkün değil. Ama hiçbir şey yapmamak, hiçbir şey elimizde olmamasında eleştiri. Ben Suudi Arabistan'da 4 yıl çalıştıktan sonra şöyle diyordum Türkiye'de. Suudi Arabistan tiyatrosu eleştirilemez. Yok ki. Yani <laughs> dolayısıyla hani keşke yıllıklar olsa da eleştirebilsek filan, hani bunu söylemiş olayım.
Evet.
Bu konudaki ne yapılabilir bu konuda?
Güzel iki şey söylediniz <laughs> sorunun girişinde. Birincisi, eksiksiz bir şey yapılamaz. Kesinlikle katılıyorum buna. İkincisi de işte eleştiriye açıklık. Fakat en son söyleyeceğimi başta söyleyeyim izin verirseniz. Bizde genellikle hiçbir şey yapılmaması sanki daha iyi gibi. Yani kimse şiir yıllığı çıkarmasın, antoloji hazırlamasın. Çünkü böyle bir grup var, böyle düşünen arkadaşlar var. Yani hiçbir şey yapılmadığı zaman çok mutlu. Çünkü herkes o zaman büyük şair. Herkes iyi şiir yazıyor. Herkesin kitabı ödüllere layık. Herkes Baudelaire. Kendini böyle görüyor. Ama iş sınamaya geldiği zaman işte bir yıllık, elbette lütfen kimse beni yanlış anlamasın. Bir şiir yıllığı şairleri sınamak için çıkmaz. O ayrı bir şey ama herhalde dinleyicilerimiz söylemek istediklerimi anlayacaklardır.
Alert from Dropbox. Your Dropbox.
Bir yıllık içinde sınanmaya geldiği zaman, ödülle ya da bir işte antolojide sınanmaya geldiği zaman elenmekten korkan isimler var. Bu kadar da büyütülecek bir şey değil. Yani bir şiir yıllığına girmiş olmak Baudelaire olmak için yeterli değil. Girmemiş olmak da kötü bir şair olduğunuz anlamına gelmiyor. Nabız tutar yıllıklar. Uzun yıllar hazırladım biliyorum. Yani Orada o isimleri, şiirleri seçerken, onlara bakarken dönemin ruhunu ne kadar yansıtabiliriz? Hazırlayıcı bunu düşünür. Bunun birazcık dışına düşmüş olmak bir kavga sebebi, saldırı sebebi olmamak gerekir diye düşünüyorum. Hatırlarsınız benim Yapı Kredi şiir yıllığını bitirmemin, artık çıkarmayı istemememin nedeni de buydu. Bir grup arkadaş maalesef kendilerine yönelik bir çalışma gibi düşündüler. Bu kadar da kendilerini Türk şiirinin merkezinde filan gören bir grup arkadaş var. İş öyle değil halbuki. Yeni bir kuşak geliyor, yeni bir gençlik geliyor. Bu gençliğin söyleyeceği sözler var. Ben onu daha çok dikkate alarak bunu da her yerde söyledim. Ben modern kafalı bir insanım. Yeniliklere sonuna kadar açığım. Geleceğe bakan bir insanım. Şiir konusu olduğunda da böyledir. Şiirin geçmişi benim için bir renktir sadece. Bakarım ederim. Hani hoşuma giden bir şey varsa koyarım onu arşivime. Ama ben oraya bakarak yaşayamam. Geçmişe bakarak yaşayamam. Güne ve geleceğe bakmaktır esas olan. Hayattaki benim şeyim de budur, tavrım da budur, edebiyatta da budur. Gençleri biraz fazla öne çıkarmıştım o yıllıklarda. Ne yazık ki bir grup arkadaş bundan çok hoşnut olmadığı için çatışmalar, tartışmalar çıktı. Bence çok gerekli çalışmalardır yıllıklar, antolojiler. Gerçekten de araya uzun yıllar girdikten sonra, bakın mesela 2011'de ben yıllığı kapatmıştım, artık çıkarmama kararı almıştım. 9 yıl geçti. Hala sosyal medyadan, Anadolu'da öğretmenlik yapan öğretmen arkadaşlardan, o yıllıklara bakıp bana sorular soran, oradaki bir genç şairin şiirini okuyup hocam bu şair devam ediyor mu, yeni kitapları var mı diye soran, varsa bize ulaştırabilir misiniz diye talepte bulunan arkadaşlar var. Ben bundan çok mutlu oluyorum. Çünkü demek ki bir yaraya temas etmişiz, bir şeye dokunmuşuz, bir yaraya merhem olmuşuz o yıllıklarla. Özellikle de bizimki gibi çok renkli, çok sesli, çok değişik yaklaşımların bir arada yaşadığı ortamlarda yıllıklar, antolojiler çok gerekli diye düşünüyorum. Hiç olmazsa dönemin bir nabzını tutmak. Sizin de başta vurguladığınız gibi eleştiriye açık dahi olsa bu dönemde bunlar var, bunlar yazılıyor, bunlar yayınlanıyor diye, ki ben hatırlarsınız yıllıklara şiir tartışmalarından metinler de koyardım. Sadece şiirleri koymazdım. Hatta sevgili editörüm Murat Yalçın'la zaman zaman da bu konuda gülüşerek tartışmasını yapardık. Çok hacimli olurdu bazı yıllıklar. Hele 2011'deki bayağı bir hacimli olmuştu. Bütünüyle kavramayı isterdim çünkü tartışmalarla beraber. Sadece oraya 50 tane 60 tane şiir seçip koymak benim için yeterli olmazdı. Sağ olsun Murat da kaynak konusunda bana çok destek olmuştur o konuda. Şiir tartışmalarını, şiirle ilgili yazıları, röportajlardan alıntıları filan koyarak zenginleştirirdik. Hakikaten hiç abartmıyorum. Hayranlık dolu mailler, mesajlar alırdım. Mektuplar, telefonlar alırdım o yıllarda. İnanılmaz bir çalışma, müthiş bir çalışma. Bunu tek başınıza nasıl yapıyorsunuz gibi.
övgü dolu dönütler olurdu bana edebiyatın izler çevresinden. Ama giriş kısmında söylediğiniz en önemli şeylerden biri bence herkesi memnun etmek mümkün değildir Tarık Bey. Çok haklısınız. <laughs> O yüzden oradaki bir kısım arkadaşlara memnun olmaması da ben aslında doğal karşılıyorum. O kadar da abartılacak bir şey değildi yani o yıllıklar. Sağ olsun arkadaşlar sanki o yıllıklar bir tanrı tarafından çıkarılıyor da bir kutsal <laughs> şey iniyor dünyaya, şiir dünyasına falan gibi görüyorlardı. Öyle değil. Yani bir nabız tutmaktır. Renkliliği, çok renkliliği, çok sesliliği ortaya koymaktır.
Pardon. Bu size verilen önemi de belirten bir şey ama bir yandan.
Yani sağ olsunlar. <laughs> Sağ olsunlar.
Evet.
Öyle gördükleri için ben bıyık altından gülmeyi tercih ediyorum ama abartmamak lazım.
Peki. Peki.
Hiçbir antoloji, hiçbir yıllık Türk şiirinin tamamını içeremez. İlla eksiklikleriyle, fazlalıklarıyla değerlendirmek lazım.
Evet. Peki. Gönül istiyor ki daha çok sohbet edelim. Umarım başka bir
Aha, tabii ki.
buluşmada bunu gerçekleştirebiliriz.
Aha, aha,
Dilek olarak
aha.
ne belirtmek istersiniz? Yani bu konuşmalarımızdan bağımlı ya da onlarla bağlı, bağımsız olarak.
Hı hı. Aha. Evet. Aha, aha. Evet, süremizin de sonuna geldik. Çok kısaca birkaç şey söyleyeyim. Birincisi, bu tip yıllıkların ve antolojilerin mutlaka çıkmasını isterim. Kimin çıkardığı da çok önemli değil. Benden sonra da çok kısa ömürlü de olsa birkaç arkadaş yaptı. Sonra kapattılar, çıkmamaya başladı. Ortamın rengini, dokusunu, çeşitliliğini görmek açısından yıllıklar önemlidir. Sanal yıllık da olabilir. Sosyal medyada hazırlanan bir e-yıllık da olabilir. E-kitap şeklinde de olabilir. Hazırlanmasının iyi olacağını düşünürüm ben. İkincisi, genç şair arkadaşlar. Onlar bizim bütün ümidim gençliktedir diyeyim tırnak içinde. Onlar bizim gözümüzün bebeğidir. Onlar şiire çok renkli, çok yönlü baksınlar. Modernden yana olsunlar. Tek bir kişinin dergisine kapılanıp kalmasınlar. Türk şiiri çok zengin, çok donanımlı, çok modern bir şiirdir. Belli bir çevrenin, belli kişilerin yanında değil de şiirin o geniş şemsiyesi altında olmaya çabalasınlar. Bir de son olarak şunu söyleyebilirim. Yetenek çok önemli. Ben her zaman bunun altını çizdim. Yeteneği olmayan bir insan 40 yılda çalışsa şair olamaz. Yetenek çok önemli ama belli bir yaşa kadar yetiyor. Adı üstünde yetmek fiilinden gelen bir kelimedir. 25-26 yaşına kadar yeter bize o yetenek. Sonrası donanımdır, okumaktır. Hayatı ve şiiri okuyarak yaşamak, kendimizi geliştirmektir. Bunları söyleyebilirim. Belki bir iki cümlede dergilerle ilgili söylemek lazım. Dergilerde hala çok canlı olarak şiirimizin devam ettiğini başta söyledim.
Yaşıtım olan, benden yaşlı ya da genç olan bütün genel olarak söylemek isterim. Dergi takibi hala çok önemlidir. Hiç olmazsa ayda 3-4 derginin sıkı şekilde takip edilmesi arkadaşlarımıza günümüz ortamındaki renkleri, çeşitliliği, sesleri yaşama imkanı sağlayacaktır diyorum. Yılın sonuna geldik. Şu salgın bir an önce gitsin. Asıl dileğimiz o olmalı. 2021'de daha böyle göz göze temaslı, yüz yüze temaslı toplantılarla, buluşmalarla şiir konuşalım diye umarım.
Umarım öyle olur. Çok çok teşekkür ederiz. Nice şiirlere, nice buluşmalara.
Ben teşekkür ederim nazik davetinize. Dileklerinize katılıyorum. Şiirli günlere diyelim.
Sağ olun.